Milyonlarca emeklinin dört gözle beklediği Temmuz ayı maaşlarındaki zam oranıyla ilgili heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Emekliler, maaşlarına ek bir artışın yapılmasını umut ederken, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bu konuda önemli açıklamalarda bulundu. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklilerinin yanı sıra birçok kişinin beklentilerini taşıyan maaş zammı ve sosyal desteklerle ilgili bilgi veren Yılmaz, bir televizyon programında konuştu. Yılmaz, emekliler için nasıl bir düzenleme yapılabilir, hangi çalışmalar yürütülebilir sorusu üzerine enflasyona göre belirlenecek emekli zammının yanı sıra ek artışların da değerlendirilebileceğini ifade etti. Bu açıklama, emekliler arasında oluşan beklentilere olumlu bir yanıt olarak değerlendirildi. Emekliler, maaşlarının satın alma gücünün artırılması ve ekonomik zorluklarla mücadelede desteklenmeleri konusundaki taleplerini dile getiriyorlar. Özellikle son dönemde artan enflasyon ve ekonomik belirsizlikler, emeklilerin yaşam standartlarını olumsuz etkilemiş durumda. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın açıklamaları, emeklilerin maaşlarının geleceği konusundaki belirsizliği bir nebze olsun giderdi. Temmuz ayı maaş zammıyla ilgili resmi açıklamaların yapılması beklenirken, emekliler bu süreci dikkatle takip etmeye devam edecekler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, milyonlarca emekliyi heyecanlandıracak önemli açıklamalarda bulundu. Emeklilerin maaşlarına yönelik gelecek dönemde yapılacak düzenlemeler hakkında bilgi veren Yılmaz, emeklilerin beklediği artışların ele alınacağını belirtti. Yılmaz, emekliler için hazırlıklar var. Ayarlamalar mutlaka ele alınacak dedi. Geçmişte yapılan zam oranlarını hatırlatan Yılmaz, emeklilerimize 6 ay için bir artış yapılmıştı biliyorsunuz. Bu %50'ye varan artış 6 ay için geçerli, 6 aylık süre için yapılmıştı. 6 ay sonrası memurlarda olduğu gibi emeklilerimiz için de bu değerlendirmeler yapılacaktır elbette şeklinde konuştu. Bu açıklamalar, emekliler arasında oluşan beklentileri bir nebze olsun giderdi. Emekliler, maaşlarında yapılacak artışların kendilerini ekonomik olarak rahatlatacağına inanıyorlar. Temmuz ayı maaş zammıyla ilgili resmi açıklamaların beklenmesiyle birlikte, emeklilerin bu süreci dikkatle takip etmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, emekli maaşlarına ilişkin yapılacak düzenlemeler hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Yılmaz, emeklilerin beklediği artışların ele alınacağını vurgulayarak gerekli ayarlamaların yapılacağını belirtti. Yılmaz'ın açıklamalarına göre, Çalışma Bakanlığı da emeklilerle ilgili gündelik hayata dokunan çalışmalar ve hazırlıklar yapıyor. Bu çalışmaların tamamlanmasının ardından Çalışma Bakanlığı bunları toplumla paylaşacak. Emekli maaşlarının belirlenmesinde önemli olan Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ait enflasyon verileri, Temmuz ayındaki zam ve refah payı için belirleyici olacak. Ancak en önemli kriter 6 aylık enflasyon oranı olacak ve bu oranın açıklanması büyük bir merakla bekleniyor. İlk 3 aylık enflasyon rakamları zaten açıklandı ve Temmuz ayı zammı için önemli bir gösterge niteliğinde. Emekliler, yapılan bu açıklamalarla gelecek döneme ilişkin umutlarını tazelediler ve maaşlarına yapılacak artışları beklemeye başladılar.
Ocak, Şubat ve Mart aylarına ait enflasyon verilerine dayanarak SGK ve Bağkur emeklilerine %15,06 zam yapılacağı duyuruldu. Bu kararla birlikte SGK ve Bağkur emeklileri maaşlarına %15,05'lik bir artışı şimdiden almış olacaklar. Emekliler için belirlenen zam oranları, ülkenin ekonomik durumu ve enflasyon gibi faktörlere dayanarak düzenleniyor. Bu kapsamda Ocak, Şubat ve Mart aylarına ait enflasyon verileri dikkate alınarak yapılacak olan zam, emeklilerin maaşlarını belirlemede önemli bir rol oynuyor. Bu zam haberleri, emeklilerin mali durumlarını etkileyen önemli gelişmeler arasında yer alıyor. Emekliler, maaşlarına yapılacak olan bu artışın, yaşamlarını sürdürmeleri ve temel ihtiyaçlarını karşılamaları açısından önemli bir destek olacağını bekliyorlar. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ait enflasyon rakamlarının toplanmasıyla 6 aylık enflasyon oranı belirlenecek. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 3 Temmuz Çarşamba günü Haziran ayı enflasyon oranını duyuracak. Bu rakamların ardından emekli kök maaş zammı ve memur zam oranı netlik kazanacak. Ocak 2024'ün ikinci yarısında milyonların gelirini artıracak olan 3 düzenleme planlanıyor. Bu düzenlemeler emekli ve memur maaşlarında belirgin bir artış sağlayacak. Refah payı artışı, emekli maaşlarını artırmak için kullanılan bir mekanizma olan refah payı artışı, milyonlarca emeklinin gelirine olumlu bir etki yapabilir. Ancak bu artış için meclisten yasa geçmesi gerekiyor. En düşük emekli maaşı düzenlemesi. En düşük emekli maaşı, asgari geçim indiriminin belirli bir katı olarak hesaplanıyor. AGİ'deki artışlar, en düşük emekli maaşında otomatik bir artışa neden olacak. Memur zammı. Temmuz ayında memur ve memur emeklisi zammı da belli olacak. Zam oranı, 6 aylık enflasyon rakamları ve toplu sözleşme zammı göz önünde bulundurularak hesaplanacak. Bu düzenlemelerin hayata geçmesi için meclis düzenlemesi gerekiyor. Emekli ve memur vatandaşlar, Temmuz ayında yeni bir maaş artışı için bekleyişlerini sürdürüyor. Ocak 2024'ün ikinci yarısında yapılacak olan düzenlemeler, milyonların gelirinde belirgin bir artış sağlayacak. Emeklilerin ve memurların maaşlarına yansıtılacak olan Temmuz zammıyla ilgili olarak Babuşçu, ekonomi yönetiminin vergi ve zamları düşük tutarak enflasyonu kontrol altına alma stratejisini açıkladı. Vatandaşı enflasyonun düşeceğine inandırmaya çalıştıklarını belirten Babuşçu, düşük çıkarmadaki amaç memur ve emekli Temmuz maaş zamlarının düşük olmasını sağlamak, dedi. Babuşçu şöyle dedi. Ekonomi yönetimi seçim sonrasına bıraktığı vergi ve zamları yılın ilk 6 ayı enflasyonu yüksek çıkmasın diye 1 Temmuz'dan itibaren yapmayı planlıyor. İlk 6 ay enflasyonu düşük çıksın. Düşük çıkarmadaki amaç memur ve emekli Temmuz maaş zamlarının düşük olmasını sağlamak. Ekonomi yönetimi seçim sonrasına bıraktığı vergi ve zamları Nisan ve Mayıs aylarında yüksek oranlı yapmak yerine yıl sonuna kadar her ay düşük oranlı zam yaparak halkı enflasyonun düşeceğine inandırmayı amaçlamaktadır.
Dolayısıyla Babuşçu, emekli ve memurlara düşük zam yapılacağını belirtti. Temmuz ayında memur ve emeklilere düşük zam yapılacağı belirten Babuşçu Temmuz'dan sonra ise zamların art arda geleceğini açıkladı. Emeklilerin maaşları ile geçinmesi imkansız hale gelirken Temmuz ayında yapılacak düşük zamla emekli ve memur daha da sıkışacak. Milyonlarca emekli gözlerini Temmuz ayına çevirdi. Temmuz ayında emekli maaşlarına gelecek zam oranı büyük bir merakla araştırılmaya devam edilirken arama motorları üzerinde emekli maaş zammı ne kadar olacak sorusunun yanıtı araştırılmaya başlandı. Özellikle de son olarak yılbaşı gelen %49'luk zamın ardından 10.000 Türk Lirası olan emekli maaşı birçok emekliyi memnun etmemişti. En düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye yükselmesinin ardından milyonlarca emekli maaş zammına yönelik detayları araştırmaya devam ederken SGK uzmanı dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Temmuz ayında en düşük emekli maaşının ne kadara yükseleceği merak edilirken dikkat çeken açıklamalar gündeme geldi. Kök maaş, emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan net tutarı ifade eder. En düşük emekli maaşı sınırlamasının altında kalan maaşlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından eklenen zamla artırılacak. SGK uzmanı İsmail Sevinç, taban aylıkta bir artış olmazsa oluşabilecek kötü senaryoyu açıkladı. Sevinç, 40 aylığı 8.000 Türk Lirası ve altında olan emekliler Temmuz ayında bir değişiklik görmeyecekler çünkü 10.000 Türk Lirası almaya devam edecekler. 10.000 Türk Lirası alanlar ise sadece %25 zam alarak 12.500 Türk Lirası alacaklar şeklinde konuştu. Ocak ayında 4.500 Türk Lirası kök maaşı alan bir emeklinin maaşı %49,25'lik bir zamla birlikte 6.669 TL'ye yükseldi. Ancak aradaki 3.331 TL'lik farkı devlet ödeyerek maaşı 10.000 TL'ye tamamladı. Ancak bu ek ödeme emekliler için yeterli bir çözüm olmadı. Milyonlarca emekli gözlerini Temmuz ayına çevirdi. Temmuz ayında emekli maaşlarına gelecek zam oranı büyük bir merakla araştırılmaya devam edilirken arama motorları üzerinde emekli maaş zammı ne kadar olacak sorusunun yanıtı araştırılmaya başlandı. Özellikle de son olarak yılbaşı gelen %49'luk zamın ardından 10.000 Türk Lirası olan emekli maaşı birçok emekliyi memnun etmemişti. En düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye yükselmesinin ardından milyonlarca emekli maaş zammına yönelik detayları araştırmaya devam ederken SGK uzmanı dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Temmuz ayında en düşük emekli maaşının ne kadara yükseleceği merak edilirken dikkat çeken açıklamalar gündeme geldi. Kök maaş, emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan net tutarı ifade eder. En düşük emekli maaşı sınırlamasının altında kalan maaşlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından eklenen zamla artırılacak. SGK uzmanı İsmail Sevinç, taban aylıkta bir artış olmazsa oluşabilecek kötü senaryoyu açıkladı. Sevinç, 40 aylığı 8.000 Türk Lirası ve altında olan emekliler Temmuz ayında bir değişiklik görmeyecekler çünkü 10.000 Türk Lirası almaya devam edecekler. 10.000 Türk Lirası alanlar ise sadece %25 zam alarak 12.500 Türk Lirası alacaklar şeklinde konuştu.